Merhaba arkadaşlar. Evet. Direkt oyunumuza geçiyorum. Tamam. Lan ben burayı geçmedim la. Heh, tamam neyse gidelim buradan. Oğlum ben buradan zıplayamadım ya. Minecraft tabi oynuyorum. Roblox. Sallayabiliyorum sizi. Kapatayım mı? Şaka şaka. Kucağımdasınız. Lan Bero kim? Ay! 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 Düşmeyeceğim. Allah. Buradan mı geçecektik? Az kalsın ben oradan. Lan! Düştüm yine. Aa! Sıkıldım. Sıkıldım diye video çekmeye başladım diye geldim burada oynuyorum Minecraft Obby oynuyoruz işte birlikte yani sonra şurada. Heh. Ya ısınmaya başladı ya nedense. Tam şey yok. La kalkanların üstünde ya bari bambu olsaydı ya. Bambu olsaydı geçerdim de. Tamam hadi. Ayıp oldu ama. Neyse bu sadece bir oyun. Sorun yok. Aa! Ah! <laughs> Düştük. Ne? Piu piu piu. Aa, piu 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 piu. Aa, piu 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 piu. Piu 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 piu. Aa. Düşüyoruz lan. Piu piu. Aa, ama atlamıştım ya. Piu piu. Ya. Ne saçma bir şey. Aa. Atlasam sanki ölmeyecektim ya.
Dur şunu alayım şuradan. Siz de düz görün diye. Evet. Dur. Şunu takayım da. Takmamışım. Taktım. İşte taktım rozet. Bir tane daha var. I love İzmir yazıyor. Yani İzmir'i seviyorum. Tamamdır. Devam edebiliriz. Sen kal şöyle. Şöyle. Şöyle alalım senin. Kulaklığımın kablosu işte. Piu, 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 piu. Hiç hile yapmaya gerek yok. Diğer oyunumuza geçelim bence. Bence güzel. Bence güzel. Bence güzel. Da. Lan. Ya illa da böyle mi olmak zorunda bir hobi ya? En azından güzel. Kaç tane var? Lan lavın üstünde yürüyorum, birazcık canım gidiyor. Neyse ölmek istemiyorum. Yani hobiye zaten yeni başladık ya. Ha, ha, çok hobiyim ben. Aa, Recep İvedik. Neden böyle yapıyorum diye sormayın. Dizimdeki yaram işte. Yara bandım çıkıp çıkıp duruyor. Ben de takıyorum geri. Ah! Birazcık kenara çekilebilsem. Ne oluyor lan? Perde uçuyor. Rüzgar var şu an. Ondan geri gidiyorum. En son biz buradan düşmüştük. Bu arada mouse nerede diye sormayın. Burada sandalyede oynuyorum. Burada değil yani. Şu demir alan var ya. Şurası işte. Şu klavye bakın. İşte onu o ay.
<sighs> Neredesin bakalım abicim? Gelelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Of, bir türlü düzeltemedim şu kamerayı ya. Ben uçmak istemiyorum. Hayır. Tamam, güzel. Bazen oyun çıldırıyor, böyle şey yaptırıyor beni böyle. Üçüncü şahıs mı? Yok ya, gerek yok. Tek kişilik oynuyorum ben. Tek kişilik dediği de arkadaşlar kamera şeyi bakın. Böyle yapınca böyle yapabiliyorum. Aha, üçüncü kişi diyor. İlk kişiye geri geçelim arkadaşlar. Şimdi üçüncü şahıs. Lan bekle dur. O zaman sahte bir tane var. Lan! E ben nasıl geçeyim o zaman kanka? Tamam hadi. İlk kişi. Aa! Bence iyi. Olmaz! Yapamazsın böyle bir şey. Bu sefer daha fazla oyun oynayacağım ben. Diğer videolarımda en az 2 tane oynadım. Bak ya, yine öldüm ya. Nam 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 nam. Artık bir tane de orta olsun yani. Uç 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 uç. Ben neden böyle yapıyorum? Neden olmasın ki? Çünkü onlar düşüyordu ondan. Allah! Atladık havuza, gidiyoruz. Checkpoint'imize, ha ha ha. Hah, böyle iyi. Bundan sonra videolarımı böyle çekeceğim. Ay düşüyordum. İşte bu lav mı la? Yo, değilmiş. Ben onu lav zannettim. İşte bir kod yazmışlar. Allah! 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 Koş koş koş! Piu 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 çok komik ya. Hu hu hu. Ne? Ne? Bunu Girmeyeceğim yoksa ölürüm. Ben burada gidiyorum, bay bay ya. Ha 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 ha. Aa! Mouse hareket ettirdi. Neyse bir sonraki oyunuma geçmek istiyorum ben. Şunu bitireyim öyle geçeyim. Lan. Allah. Dur lan. Hani şarkı veya oyun diski için DC yeri var ya, disk yeri. İşte orası açılıyor. Hop. İşte başladık. Oyuna devam ediyoruz da videoya. 10. dakikada bitirmek istemiyorum. Ses çok iyi ya. Tamam hadi. Petimi takayım da. Dur chat'i kapat. Chat umurumuzda değil arkadaşlar. Oha ama. Her şeyi de alacak mısın yani şimdi sen bize? Tamam çok iyi oldu ya bakın. Tamam sağ olsun. Dur nereden çıkacağım dur. Nereden çıkacağım? Ya! Aa! Çıksana buradan. Heh. Ben de sandım hareket ettirmeyecek beni. Oyundan çıkıp geri mi girmem gerekecekti? Ver lan şu kareleri bana. Ver! Bir şey deneyeceğim. Hop geldim.
Lan kırmızı. Vallahi kırmızıların hepsi benim. Allah, kırmızının sahibi kalmış. Koş koş koş. Aa, al bunlar. Al. Al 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 al. Al al al. Ah. Mis oldu. Nam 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 nam. Hop, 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 hop. Bomba koydum buraya. Kaç kaç kaç. Kendi alanım burası benim. Ha, bombanın ne işe yaradığını anladım. Öldürecek beni. Tamam, diğer oyunumuza geçelim. Hop gel. İmkansız diyorlar ama hayır. Kesinlikle değil. Ne alaka? Hiç de değil. Çok imkansız oluyor. Hoş geldin. İpucu daha sonraki aşamalarda vites kilidini aç. Bir eşya satın aldıktan sonra yeniden katıl. Tamam. Beğenmeyi de ve favorileri unutma. Ha, diyor ki oyunu beğenmeyi ve oyunu favori yapmanı unutma. Yapmayı unutma. Bakın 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 bakın, çok komik. Oha! 278. seviyeye gelmiş. Bakın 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 bakın, koşalım koşalım. Neyse hadi devam edelim. <laughs> Devam ediyoruz.
Aa! Aa! Çok iyiydim. Arkadaşlar. Kodu yazmayı unutmuş ya. Değiyorum, hiç ölmüyorum bakın. Bunu da değiyorum. Buna değmeden mi geçeyim? Değdim vallahi umurumda. Aa! Değil. Tamam, hadi devam edelim. Şöyle geçtik ve koşarak gittik. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, guten Tag. Oh. Danke prima gut, danke prima gut. Çok komik ya. Bekleyin arkadaşlar. Oyun çok komik değil mi ya? Çok çok imkansız hobi demiştim. Bakın ne kadar kolay. Ama öyle dediğime bakmayın çünkü bakın. Kameram yetişmiyor lan. Durun. Böyle gösterelim. Bakın. Ta şu zirveye kadar. Bakın göstereyim. İşte mouse'umun olduğu yere bakın. İşte oraya. İşte o zirvelere kadar gitmemiz gerekiyor. O açıdan evet, imkansız. Birazcık zor evet gerçekten. Bakın çok komik. Tavşan ne lan? Ne istiyor bu bizden? Tavşanı besleyelim mi yani şimdi? Sallıyorum sizi. Aslında kendime. Hayır hayır, bilgisayarı sallıyorum. Kasa değil bu, ondan sallıyorum. Laptop. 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 Tamam. Aa, portal. Şaka yapıyorum. Bunlar çalışmıyor tabii ki. Come, come, Come here baby. Buraya gel bebek. Bebek oyun. Ha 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 ha. Çok komik. Kan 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 kan. Kanı kanı kan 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 çan. Hu hu. Diu piu. Peyu payu peye pocu kelly. Karıştı. Oo. Hop. Evet, sizin de hatırladığınız bir oyundur bu. Bununla ilgili çektiğim bir video vardı. İşte bir videolarımı araştırın. O zaman bu kulaklık yoktu sanırım. Tabletten çekmiş de olabilirim ama bilmiyorum. Bekle, grup ne bakayım? Grup yok sanırım. Bekle, takip edelim ya. Hayır, pardon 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 pardon. Engelli değil, takip et. Uf, yoruldum ya. Durun, şuraya koyayım size. İşte bilgisayarı sizi koymuyorum. Sizi niye buraya koyayım ki? Bir ara şöyle yaparım. Alayım şunu geri. Al bakalım. Ha! Kablo çıktı. Soktum. Aslında bir şey. Tamam. İşte. Lan. Ben orada bir şey gördüm ama. Durun, her zaman gibi. Hadi gel gidelim. Şuraya koyayım sana. Bundan sonra kucağımda oynayacağım ya. La! Yanlışını içtim ya. Neyse tamam.
Ya olmadı be. Tamam. Aslında bu oyun da çok sıkıldım. Neyse, ne yapmışım? Aa! Koş. Aa, düşünün ki bu kola. Ah, izleyelim biraz daha. İşte kola içiyoruz öylesine. Çocuk öldü lan. Kapattım, açasım geldi. <laughs> Şaka şaka. Piu. Görüşürüz kanka. Kap. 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 Niye ben diğer oyunumuza geçmek istiyor? Fener'in tipine bak. Fener'in tipine bak. Aa, hop geç. Ya ben biliyordum. Aa, pa, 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 pa. Ashley, don't look at him, look at me. Ashley, I said look at me. Ashley, ona bakma, bana bak. Ashley, bana bak dedi. Hadi görüşürüz dedik. Hangi tuşla kapatıyorum ya? Ha doğru.